Aynen. Ben sana kornamı basıyorum abi yine sembolik. Seninki bana gelmiyor, benimki sana gelmiyor.
<laughs>
<laughs> Gönüller bir olsun be.
Ama ben bu aşağıda olacaktım. O zaman olacak.
Aynen, çok güzel olurdu.
Stokladığın tatları mı yiyorsun lan?
Ha?
Stokladığın tatları mı yiyorsun?
Ha, nereden bildin?
<laughs> Sesi geliyor.
Geliyor mu şeyin sesi? Kaşığı vurmamın sesi.
Aa, aynen.
<laughs> Kanka bıraktım ben bilgisayarı, tır kendi kendine gidiyor amına koyayım.
Oha amına.
Vallahi billahi geceden beridir ben tatlı yiyorum. <laughs> Vallahi kendisi gidiyor amına koyayım.
Mercedes-Benz otonom sürüş.
Vallahi billahi.
Lütfen direksiyon tutun. Tatlıyoruz amına koyayım.
Hiç öyle bir şey de demiyor vallahi.
Hı hı.